Herkese merhaba. İstanbul Gelişim Üniversitesi İlk ve Acil Yardım Programı Öğretim Görevlisi Nurcan Esin. Bugün ilk yardım uygulamalarından şok pozisyonunu uygulayacağız. Şok, nedeni bilinmeyen sebeplerle, zehirlenmeler nedeniyle veya kanamalar ya da tansiyon düşüklüğü, kan şekeri düşüklüğü sebebiyle meydana gelebilir. Öncelikle baş dönmesiyle, bulantıyla ya da soğuk soğuk terlemeyle, soluk bir yüzle kendini gösterir. Böyle bir durumda kişi aniden kendini yerde bulabilir. Peki böyle bir durumda hastanın önce bilincini kontrol etmeli, bize cevap vermiyorsa ya da gözünü açmıyor ama bize çok az cevap verebiliyorsa anlarız ki hastanın derin de olsa bir bilinci var. Nabzına baktıktan sonra nabzının olduğunu görüp solunum alıp almadığını fark ettikten sonra hastanın şokta olduğunu tanımlarız. Hemen arkasından şok pozisyonunu vermek için hastanın ayaklarını yaklaşık 30 derece kadar yükseltiriz. Bu hayati organlara kan gitmesini sağlayacaktır. Hayati organlar kan ve oksijen desteğiyle zarar görmeyecektir.